Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki ürün tanıtmak istiyorum. Birincisi kesim matı seti, ikincisi LED ışıklı lambader. Kesim matından başlıyorum. Paketlemesi gayet güzel yapılmış. Aldığım sitedeki yorumlara baktığımda ellerine, ürünü alanların ellerine katlanarak geldiği, ezilip bükülerek geldiği yorumları yapılmış. Benim aldığım ürün gayet güzel paketlenmiş, eğilme bükülme olmamış. İki karton kutunun arasına yerleştirip güzelce ambalajlanıp o şekilde gönderilmiş. Bu yönden satıcı iyi bir iş yapmış diyorum. Satıcının linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan almak isterseniz siz de alabilirsiniz. Şimdi hemen ambalajını açıyorum. İçeriğine bakalım. Şimdi setimizi daha yakından inceleyelim. Evet, içeriğinde kesim matımız var. 60 santime 45 santim. A2 boyutunda bir kretuar bıçağı, yani hobi işlerinde kullanabileceğiniz bir maket bıçağı. 5 tane yedek ucu olan bir bıçak. Bir çelik cetvel. 50 santim uzunluğunda. Güzel paketleme yapıldığı için kesim matımız herhangi bir zarar görülmemiş, eğilmemiş. Hemen onu da çıkartalım. Gayet ağır. Şimdi ağırlığına bakalım. 1 kilo 333 gram gibi bir ağırlığı var. Şimdi kalınlığına bakalım. Kumpasım olmadığı için ayarlı kurbağacımı kullanıyorum. Evet, kalınlığı da 3 mm. Evet, kesim matının bir yüzeyinde 1 santimetre karelik kılavuz çizgiler var. Diğer yüzeyinde ise 30, 60, 90, 120 ve 150 dereceyi gösteren derecelik açılarla kılavuz çizgilerin bulunduğu bir yüzeyi var. Yine 1 santimetre karelik kılavuz çizgilerin olduğu bir yüzey. Kretuar bıçağımızı bir deneyelim. Gayet güzel keskin. Bıçağın ucu çok sivri olduğu için detaylı kesimler yapabilirsiniz. Ucunu değiştirmek için ucunda olan şu vidayı çevirdiğiniz zaman bıçak yerinden çıkmış oluyor. Yedeğini takıp yeniden sıkıştırıyorsunuz. Sizlere tanıtmak istediğim ikinci ürün lambader RGB, yani Red, Green, Blue, kırmızı, yeşil, mavi renk veren LED uzaktan kumandalı lambader, yani ayaklı LED lamba. Kutu içerisinde neler var onlara bakalım.
Burada uzaktan kumandasının alıcısı var. Bu da devresi. Uzaktan kumandası. Kullanım kılavuzu. Uzaktan kumandanın. Bize Orsa Elektrik'ten gelmiş. Adaptör 12 volt 1 amper çıkış veriyor. Bu hediye. Bir de merhaba değerli müşterimiz diyerek eğer paketlemeyi beğendiyseniz 5 yıldız verebilirsiniz diye kısaca anlatacağım bir yazı var, mektup. Ama paketlemeyi beğenmedim. Kutunun içerisine, uzun bir kutunun içerisine doldurup göndermişler. Sallana sallana vura vura geldi. Bu da işte cetvel, kısa bir 5 santimlik törpüsü, açacakları, mektup açacağı, konserve açacağı, gazoz açacağı, anahtarlar, 7 numara, 6 numaradan başlayıp 15 numaraya kadar bu şekilde bir hediye testeresi. Evet. Kumandası. Bu kumanda vasıtasıyla açıp kapama yapabiliyorsunuz. Işık şiddetini artırıp azaltabiliyorsunuz. Kırmızı, yeşil, mavi renkler ve bunlar da tonları. Kaç renk elde edebilirsiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 15 ve beyazda 16 renk elde edebilirsiniz. Flash modu var. Diğer modlar var. Fade modu var. Onları da kullanırken deneyeceğiz. Şimdi gelelim lambaderin ölçülerine. Uzunluğu 151,5 santim. Ayaklarının uzunluğu ise 30 santim civarında. Evet, 30 santim diyebiliriz. Şimdi bunları monte edeceğim ayaklarını. Bu şekilde vidalar üzerine geliyor. Bu şekilde vida yerine getirip sonra vidalıyorsunuz. İçerisinde kablo geçiyor. Umarım zarar vermiyordur. Evet, bu şekilde ayakta duruyor. Lambanın olduğu tarafa biraz daha düşmeye meyilli. Şimdi adaptörümüzü takalım. Üzerindeki koruma bantını sökelim ve denememizi yapalım. Adaptör bu şekilde takılıyor. Uzaktan kumanda alıcısı ve üzerinde bir bant var. O bantı şu şekilde onu söküp alıyoruz.
Evet, lambader ışığımızın adaptörünü fişe takıyorum. Kırmızıyla kapattığımız için kırmızıyla yandı. Ve kumandadan yeşile basıyorum. Niye yanmıyor? Çünkü kumandayı direkt görmesi gerekiyor alıcının. Alıcıya doğru tutuyorum. Yeşile bastığım zaman yeşil yandı. Maviye bastığım zaman da mavi yanıyor. Beyaza bastığınız zaman da white, beyaz yanıyor. 3 farklı renk LED var bu lambada. Kırmızı, yeşil, mavi, beyaz nasıl elde ediyor? Bunu anlayabilmek için bir renk çemberi yapıp videomuza devam edelim. Öncelikle bir A5 boyutunda bir kağıt, beyaz kağıt. Şöyle bir alet var elimde. Bunu BİM'den almıştım. Onu da tanıtımını yapayım kısaca. Ebatlı yuvarlak kesici diye. Şunu şöyle çekip çıkarttığınız zaman şurada bıçağı var. Buradaki ölçüler santimetre cinsinden ve çapını gösteriyor. Yani şu anda 24 santimetre çapında bir daire elde etmiş olursunuz. Ben 10 santimetre çapında bir daire şeklinde kağıt elde etmek istiyorum. Yerleştiriyorum ve çeviriyorum. Bu şekilde kesiyorsunuz. Karton kesebilirsiniz, keçe kesebilirsiniz, kağıt kesebilirsiniz. Bu şekilde bu ürünü kullanabilirsiniz. Yedek uçları da şuradaki kutunun kapağını açarak çıkartabilirsiniz. Matımın açıları gösteren kılavuz çizgili yönünü çevirdim ve 30 derecelik açılarla çiziyorum. Bunları şimdi kırmızı, yeşil ve maviye boyamış olacağım. 12 parçalı bir şekil elde etmiş oldum. Daha önce bir kumandalı arabadan çıkartmış olduğum motor USB kablonun ucuna ekledim. Çemberin tam arkasına Lego pervane kağıt bantla yapıştıracağım.
Fişe takıyorum. Bu şekilde 3 renk, yani kırmızı, yeşil, mavi aynı anda yandığı zaman beyaz renk elde edilmiş oluyor. Bir kağıdı 7 eş parçaya bölerek daha sonra gökkuşağında bulunan tüm renkleri boyarsanız ve çevirdiğiniz zaman beyaz rengi elde etmiş olursunuz. Evet, 16 renk olduğunu söylemiştik. Tonlarına bakalım. Kırmızıya gelelim önce bir. Şimdi kırmızının tonlarına bakalım. Daha açık. Şimdi daha da açık. Biraz daha açıldı. Ve sarı elde etmiş olduk. Şimdi yeşilin tonlarına bakalım. Yeşil. Daha açık yeşil ama maviye kaydı sanki. Mavi. Daha açık mavi. Daha açık. Ve bu şekilde 16 farklı renk elde edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim kumandamızın üzerindeki fonksiyon tuşlarına. Flash, Strobe, Fade ve Smooth tuşları var. Flash moduna basınca 7 renk arasında keskin geçişler yapıyor. Hemen açalım. Strobe moduna bastığınız zaman solarak yanıyor. Sonra yeniden açılıyor. Fade moduna bastığımız zaman renkler arasında yumuşak bir geçiş yapıyor. Smooth modunda 3 renk, kırmızı, yeşil, mavi arasında keskin geçişler yapıyor. Siz de evinizin bir köşesinde bu şekilde renklerden bir ambiyans oluşturmak isterseniz bu lambaderden alıp kullanabilirsiniz. Bu videom birden fazla ürün tanıtımı olan bir video olmuş oldu. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.